Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Özgürlüğü elinden alınmış bir kuş gibi bekliyorum, özlüyorum bir garip misali. Veysel oldum, Yunus oldum, bak ne haldeyim şimdi. Aşkındayım ya Resul, neredesin? Sensiz yaşamak, seni anlatamamak çok zormuş. Her dem yüreklerde kanayan bir yarasın. Sönmez bu ateş, sönerse alem söner. Aşkındayım ya Resul, neredesin? Zaman su gibi tükenip giderken sana kavuşur muyum? Nasip olur mu onu bilemem. Kurumuş yapraklar gibi düşerim topraklara. Aşkındayım ya Resul, neredesin?